Bana Bak Kardaş. Bir gelirken binmişti trene, bir de şimdi biniyordu. Sabırsızlandı. Kaşları çatılmıştı. İçi içine sığmıyordu. Kocaman sarı tahta bavulunun üstüne oturmuştu. Yerinde duramıyordu. Sırtını duvara vermişti. Şapkası, şalvarı, mintanı, ceketi, ayakkabısı yepyeni pırıl pırıldı. Fabrikadan şimdi çıkmış gibi. Mintanı sarı çizgiliydi, göze batıyordu. Kalabalık gidip geliyordu. Kalabalık telaşlı. Gözlerini uzayıp giden demir yoluna dikmişti. Yerde bir arı ölüsü vardı. Birkaç karpuz kabuğu, çimentoya yapışmış kavun karpuz çekirdekleri. Çekirdeklerin üstüne bir iki sarıca arı, eşek arısı inip kalkıyordu. Arılar kalabalığın bacakları arasında dolanıyor. Bir yerlerinde, belki başında, sırtında eziklik, halsizlik, yılgınlık duyuyordu. Birden gürültüyle tren istasyona girdi. Tahta bavullar havalandı. Tren mavi sıcak dumanlar püskürterek durdu. Telaşla kalktı, kalabalığı yararak trene vardı. Vagonların koridorlarında koştu. Tıklım tıklımdı koridorlar. Ayaklarına bastı, ayağına bastılar. Bir kompartımanın önünde durdu. Kan tere batmıştı. Yüzü kızarmıştı. Giyiti üstünden kaçacakmış gibi. Üstünden bir acemilik akıyor. Kompartımanda bir kızla bir delikanlı oturuyordu. Onlara baktı, sonra içeri girdi. Kocaman tahta bavulunu kaldırdı, yukarı yerleştirdi. Bir köşeye vardı, oturdu. Kompartımanın içi taze soğan kokuyordu. İçeride bir bahar havası vardı. Taze soğan bir zaman gelir taze toprak, bir zaman gelir bahar kokar. Tren kalktı. Karşısındaki delikanlının böğrüne başını dayamış kız da gürültüye gözünü açıp kapadı. Tren mavi sıcak dumanlar püskürtüyordu. İleriki istasyonda soğan almayı kararlaştırdı ama ikircikliydi. Bir zaman içinden soğan da neymiş ki geçiyor, köye varınca bir tarla dolusu. Sonra cayıyor, bir top soğan kaç kuruş ki kıymeti ne diyordu. İstasyondan kocaman bir top soğan aldı. yirmi beş kuruş verdi. Hem de köye giderken. Bunu köyde anlatıp milleti kırıp geçirecekti güldürmekten. Soğan kütür kütürdü. Soğanın böyle tatlısı, hasret. Soğan sırasında en tatsız, en kötü yiyecektir. Her Allah'ın günü çekilmez. Adamın ağzının içi sabun çanağına döner, sellenir. Sırasında da bir yılın başı tadına doyum olmaz. İşte böyle.
Kız uyuyordu. Oğlan dalmış gitmişti. Oğlanın kara perçemi şapkasının güneşliği altından fışkırmıştı. Kapkara saç gün deyince yeşile dönüyordu. Birden fark etti. Delikanlı gözlerini dikmiş öylece kendisine bakıyor. Koskocaman açılmış iki göz boyuna üstünde. Başını eğdi. İçi rahat etmeyip gene öyle. Yeniden indirdi. Sağına soluna döndü. Elindeki soğanı hırsla ısırdı. Kütürdedi. Sonra başını gene kaldırdı. Gene kocaman kederli gözlerle karşılaştı. Öyleydi. Şaşkınlıkla taze soğan destesinden ikisini çekti, çocuğa uzattı. Al kardeşim al dedi. Bir lokmacık da sen al. Çocuk hafif bir baş sallamasıyla hayır yaptı. Öteki al al diye üsteledi. Al kardeş, bir lokmacık al. Çocuk hep usul usul baş salladı. Gözleri de öylecene dikiliydi. Sarı Mahmut, adamın adı Sarı Mahmut'tu. Bacı da alsın yesin, çok soğan var. Soğanın yeşili şifadır. Soğanın yeşilini ye, ne kadar yorgun olursan ol yat öğle sıcağının altına, uyandığın zaman anadan yeni doğmuş gibi olursun. Her şeyin yeşili iyidir, hastır da soğanın yeşili gibi bulunmaz. Delikanlı başını sertçe hayır diye salladı. Sarı Mahmut, soğanın yeşili ıscakta adamı açar dedi. Delikanlının gözleri öylesine Sarı Mahmud'un üstündeydi ki, içinden öf dedi, of bu ne? Vay bre it oğlusu, ne, ne bakar öyle? Kız bir ara uyandı. Başını kaldırdı, şaşkın şaşkın bakındı. Sonra başını gene yerine koyup gözlerini kapattı. Tren düz bir ovada olanca hızıyla ilerliyordu. Kuru bir dere, telgraf direkleri gözünün önünden yıkılarak geçti. Sonra ağaçlar. Bir yel esiyor, ovadaki sararmış otları güneye doğru kırıp yatırıyordu. Belki de trenin hızından öyle geliyordu. Sonra ovayı bulut gibi bir toz örttü. Ova birden tozdan sıyrılıverdi. Bir çaya geldiler. Tren küçücük bir demir köprüden gürültüyle geçti. Çayın içini güneş doldurmuştu. Güneş şeridinin görünmesiyle yitmesi bir oldu. Sonra gözü gökteki bir çaylağa takıldı. Bir an içinde tepeden süzülen çaylak ta arkalarda kaldı. Çocuğun gözleri Sarı Mahmud'un içindeydi. Başını içeri doğru çevirdi. Gözlerini kaldırıp çocuğa bakamıyordu. Başı önde bir zaman durdu. Sonra başını gene dışarı çevirdi. Ovanın ortasında otlayan bir tek, kemiği kemiğine geçmiş inek gördü. İnek bir anda devrildi gitti. Ova çorak, bomboş, dümdüz uzandı.
Ovaya uyuklar gibi daldı. Toprağın renk rengi, ağacın türlüsü, bulutun moru beyazı akıyordu. Dünya akıyordu. Kendini topladı. Ne olursa olsun, ne olursa olsun diyordu içinden. Başını sertçe içeri döndürmüştü. Oğlanın yüzüne bakacaktı o anda. Hemencecik vazgeçti. Başını önüne eğdi. Acı acı soğan kokuyordu. Yere kompartımanın tozları içine soğan kabukları dökülmüştü. Fark etti ki bir süpürgeci kompartımanı süpürüyor. Ayaklarını topladı. Bir ara oğlanla göz göze geldiler. Oğlanın gözleri kocaman açılmıştı. Donmuş gibiydi. Donmuş kocaman gözlerini hayretle ona dikmişti. Başını eğip çocuğun kucağındaki kıza baktı. Yüzü incelip sararmış, süzülmüş, geniş geniş soluk alarak uyuyor. Delikanlı neye, nereye bakıyor acaba? Yüzündeki derin tırpan yarasına mı? Delikanlının gözlerinde ne korku, ne acı, ne hayret var. Birden kasketi aklına düştü. Şapkada bir şey olmasın. Hemen şapkayı çıkardı, eline aldı. Baktı, baktı, sonra da sertçe başına geçirdi. Yeniden başını kaldırdı. Tırpan yarası. Yüreği cız etti tırpan yarası aklına düşünce. O gün geldi gözlerinin önüne. Mıstık Ali ile su kavgası. Birbirlerine olanca güçleri, hırsları, yıllardan beri toplanmış çekememezlikleri, düşmanlıklarıyla girişmişlerdi. Toz, duman, çamur, yeşil bir ağaç, otlar, mavi gökyüzü, acı, baş dönmesi, kızıl kan. Kızıl kana batıp çıkmıştı, suya batmış gibi. Yeniden başını kaldırdı. Gözler biraz daha donmuş. Ayakları, daha çok sağ ayağı uçar gibi titriyordu. Nasıl oldu, nasıl olmadı kendi de farkında olmadan konuşmaya başladı. Kız hasta mı ne kardeş? Çok solgun. Hastalık kötü. Allah başa vermesin. Başa gelen çekilir ama. Çekmem desen ne gelir elden? Değil mi kardeş? Ne gelir ki insanoğlunun elinden? Hastalık bu. Zalim. Hastalığı ne? Delikanlı susuyor, ötekinin hıncı büyüyor. Sıtma desem değil, titrer. Satlıcan desem değil, öksürür, hasta mı? Oğlanın gözleri gene öyle. Kendini tutamadı, dürttü. Sıtma desem değil, dedi kendi kendine güvenli, donmuş gözlerine bakarak. Delikanlı az kımıldadı dürtünce. Gözleri de canlandı. Donuk bir pırıltı geçti gözlerinden. E, sıtma desem, hasta, dedi delikanlı. Sarı Mahmud'un içinden sevince, acıya benzer bir şeyler geçti. Yüzü ışıldadı. Sıtma desem, delikanlı gözlerini ilk olarak yere indirdi.
Hiç kimse bilmez onun hastalığını, dedi. Her şehre, her doktora götürdüm onu. Bir umar bulunmadı. Daha götürürüm. Ölünceye kadar götürürüm doktora. Sanki sesi kendisinden çıkmıyordu. Öyle hafif, öyle durgun. Köyde de yapmadık, ilaç komadık. Bir deri bir kemik. İşte böyle, işte böyle uyur durur. Üç yıldır nişanlıyık. Nişanlandıktan bir ay sonra böyle oldu. İşte böyle. Sarı Mahmut şaştı kaldı. Bu yerler nasıl yerler ki kızı nişanlısına teslim ediyorlar. Hasta. Hasta olsun. E, nasıl teslim ettiler dedi gülümseyerek. Ha nasıl? Öteki bir yıl göstermediler. Sonra bu hale gelince gözleri gene öyle dikildi. Ama şimdi göz çukurlarında birer damla yaş. Sarı Mahmut içinden gözleri çıkasıca dedi. Ne bakar öyle pel pel? Hay senin öyle pel pel bakan gözlerin çıksın. Bir istasyonda bir adam kompartımanın kapısını açtı, gözleriyle şöyle bir yokladı içeriği. Sonra kapatıp geri döndü. Tren sarsılıyordu. Ova düzdü. Telgraf direkleri devriliyordu. Hırsla konuşmasını sürdürdü. Şimdi ben köyüme gidiyorum. Ya kardeş köyüme. Beş yıldır köyden ayrıydım. İki öküz parası kazanmaya geldim, on öküz parası kazandım. Gülümsedi. Hamalcılık ettim İzmir'de. Çok çok kazandım. Şimdi varınca köye çangal boynuzlu dört tane öküz alırım. Bir değil, iki değil, dört. Dört tane de inek alırım. Koyun alırım kardeş, keçi alırım. Bir at alırım, bir de kısrak. Çoluk çocuğun hepsine teker teker, kardeşime, kardeşimin avradına, çocuklarına, anama, sekseninde beli bükülmüş bir anam var, ona işte, bizim Köroğlu'na teker teker giyimlik aldım. Bizim ev çiçek gibi donanacak ben varışın. Yaz bahar ayında dağlar nasıl nennilenir çiçekten, bizim ev öyle olacak. Bizim köyü dersen tüm çamlık, dört bir yanı komalak kokar, çam kokar kardeş. Pınarlarının suyu abı hayat akar. Maraş'ın zenginleri bizim köye yaylaya çıkarlar. Ya bizim köye yaylaya çıkarlar. Delikanlı heyecanla onun sözünü kesti. Üç yıldır hiç iyi olmadı. Kimi ince dedi, kimi diyen diyene. Tam üç yıl, üç yıl oldu da kimi doktor çam dedi. Bizim köy kıraç, çam nerede? Sarı Mahmut, bizim köyde ulu çamlar olur. Şehirliler bizim köye yaylaya. Sonra birden yüreğine tıp etti. Başını kaldırdı, çocuğun yüzüne baktı. Delikanlının gözleri donukluğunu, soğukluğunu yitirmiş, pırıl pırıl olmuş, ona sevgiyle dikilmişti. Yüzü de kıpkırmızı kesilmişti.
İçinden bir sevinç fırtınası geçti Mahmud'un. Sevinçten başı döndü. Yüreği taşıyordu. Bana bak kardeş, bizim köy tüm çamlık. Ben var ya tam on öküzlük para kazandım. Tam on öküzlük. Bir inek yerine dört inek. Hem de sütlü. Halep ineği alırım. Koyun, keçi, evde yağ bol, süt bol, bal da bol. Durdu, doğruldu yeniden. Bana bak kardeş diye başladı. Al gel nişanlını bizim köye, al gel. İki gözüm gibi bakarım size, al gel. İki değil on öküz parası kazandım, al gel. Üç aya kalmaz nişanlın yunur arınır cümle derdinden, al gel. Üç ay sonra tertemiz anadan yeni doğmuş gibi olur, al gel. Dört inek alırım sütlü, sizi köyde evlendiririm de al gel. Delikanlının sağ elini tutup sıktı, gözlerinin içi gülüyordu. Çamlardan yalabuk çıkarılır, yalabuk birebir gelir. Tüm köyü seferber ederim. Bizim köylü de iyidir. Tüm seferber olur delikanlılar. Kucak kucak yalabuk soyar getirirler hastaya. Yalabuk, yalabuk deyip de geçme. Birebir yalabuğu yiyen ölmez. Delikanlı başını pencereden çıkarıp ileriye baktı. Burada işte dedi. Tren durunca sonra kıza kalk dedi. Kalk Döndülü, geldik. Döndülü halsiz başını böğründen çekti, yazmasını düzeltti. Az sonra da tren durdu. Tren durunca ıssız istasyon evinin üstünden bir yığın karga bağırışarak kalktı. Delikanlı ayağa kalktı, yarı uykulu yarı ölü nişanlısını sırtına aldı. Sarı Mahmut da bizim köy aha şu tepenin ardında dedi yürüdü. Mahmut birden ayağa fırladı. Delikanlının yakasından tuttu. İşte böyle, işte böylece şol ahirette de iki elim yakanda olacak. Gelmezsen köye, bizim köye gelmezsen iki elim yakanda olacak. İşte böylece. Baharın burnu gözükür gözükmez al gel nişanlını. Hadi yürü. Allah selamet versin kardeş. Çocuk indi. Sarı Mahmut arkasından baktı kaldı. Tren bayram yerine dönmüştü. Her şey sevinçten uçuyordu. Bir de baktı inen delikanlı, sırtında nişanlısı, pencerenin önüne gelmiş durmuş, gözlerini de gene öyle üstüne dikmiş, kocaman gözlerini. Mahmut kıvrandı, tren kımıldadı. Birden Mahmud'un aklına düştü. Tren kalkmıştı. Bağıra bağıra bizim köyün adı Hunu, Albistan kazasının Hunu köyü, Hunu, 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 Albistan, Albistan. Maraş'a gel, Maraş'tan Albistan, Hunu, al gel, iki elim. Tren homurdandı, mavi sıcak dumanlar püskürterek uçsuz bucaksız ovada bir sevinç kasırgası gibi uçtu. Yaşar Kemal.